Üstadım, şu anki sual buraya yıllardır sizi tanıyıp gelen arkadaşlarım bile bir kısmının bize tevdi ettiği, dolayısıyla e, onları da şüpheye sevk eden bir durum olduğunu anladığımız, sormamak için bugüne kadar çok gayret gösterdiğimiz ama artık internette de çok olduğu için e, sormak mecburiyetinde kaldığımız e, saçma, cevabı bedahet derecesinde açık olan bir sual. Lakin bir tavzih cevap zaruri oldu. İddia şu: Mustafa Kemal Atatürk diye bir kişilik dünyaya gelmemiş. Bize fotoğraflarda, görüntülerde gösterilen şahsiyet Yahudi bir iş adamı Yossi Cohen'dir. Gerçek Mustafa Kemal bin dokuz yüz on birde Trablusgarp'ta şehit olmuştur. Ve uzun bir e, iddia, tabii birkaç sayfa boyunca resimlerle delillendirildi.
Şehit Müslümandan olur bir defa. Mustafa Kemal yüzbaşıyken, Mustafa Kemal yüzbaşıyken Selanik'te Vedat Hocası'na girmiş, ateist olduğu için atılmıştır. Ateist olduğu için atılmıştır. Masonlar Allah'a inanmayan adamı almazlar. Bunu biliyor muydunuz bilmem. Allah'a inanan bir adam olacak. Lakin Allah'a mason itikadına göre inanmadığı müddetçe on sekiz dereceden yukarıya geçirilmez. Ama on sekiz dereceye kadar Hristiyan olur, Musevi olur, Müslüman olur, bir şey demezler. O halde Kemal Paşa Trablusgarp'ta öldü de başkası geldi, şehit oldu sözü geçerli değildir. Çünkü ateist olduğu şu masonlukla ilgili bilgiler ışığında üç derecede Vedat Hocası'na atılmıştır. Yani bunu Armstrong'un Armstrong'un kitabında da görürsünüz. Birçok kaynakta görürsünüz. Görürsünüz. E, Mason Derneği'ni kapattı. Maşrik Azam olmak istedi. <coughs> otuz dokuzda onun vefatından sonra Mim Kemal, şimdi torunu aynı adı taşıyor. Doktor Mim Kemal, Yeni Gün diye bir gazetede bir röportajda bunu söyledi, yazdı. Yani niye Mason Derneği'ni kapadı? Maşrik Azam olmak istedi. Biz bunu yapamayız. Bunu İskoç Teşkilatı yapar dedik. Ya siz kökü dışarıdasınız. Demek ki dışarıdan sizi idare ediyorlar, kapat dedi. Bundan dolayı masonluğu kapattı. <coughs> İyi, masonluğu kapattı da ben gözlerimle gördüm. Hamburg'da mason locası Türkiye'deki gibi gizli değildir Avrupa'da. İngiltere'de de. Mason locasına girdik nasıl bir yer diye tablo asmışlar. Dünyaca meşhur masonlar. Mustafa Kemal'in fotoğrafı orada.
İngiltere'de de var aynı şey. Mason Derneği'nde Mustafa Kemal'in resmi. O zaman bu Kemalistler Masonlara desinler ki bizim adamımız Mason değildi. Çıkarın bunu bakalım, çıkarırlar mı? Demek ki ateizmden atılmış adam için şehitlik konuşulmaz. Peki orada öldü sözü de yanlıştır. Orada öldü sözü de yanlıştır. Çünkü orada sadece Mustafa Kemal yoktu. Orada Enver Paşa dahil, Esat Paşa dahil, ileri geri Osmanlı kumandanlarının çoğu oradaydı. Ama benim elimde bir mektup var Esat Paşa'nın. Şehzade Mahmut Şevket'e yazdı. Orada Enver'i vurmak istemiş. Esat Paşa'ya teklif etmiş. Siz zannediyorsunuz ki ben bildiğim kadar söyledim yazdım. Hayır. Bir gün yaşarsam, öyle bir gün gelecek inşallah. Ölmediği, orada bulunan adamların beyanları, hatıraları vesairesiyle sabit. Böyle bir iddia onun hakkında Alman seyahatinden sonra öldüğüne dair var. Neden? Çünkü nüfus kağıdında nüfusa kayıtlı olduğu yer Antep'tir. Bir Kemalist görürseniz sorun. Mustafa Kemal'in Antep'le ne alakası var da eski meclisteki camekan altındaki nüfus kağıdında nüfusa kayıtlı olduğu yer Antep yazıyor. Ya bu nasıl iştir ki? Daha dünkü adam hakkında birbirini tutmaz binlerce rivayet var. Şimdi Malatya doğumludur diye çıkardılar. Uydur uydurabildiğin. Bu kadar rivayet varsa bu işte bir çürüklük var. En azından bu bir gerçek. O çürüklüğü de şöyle anlayın, sana bir delil, size bir delil zikrederek bırakayım. Latife Hanım hatırat yayınladı. Belli bir zaman sonra ölçüm açılmak şartıyla. Açılma tarihi geldi. Reşat Kaynar'a verdiler. Bizim talebeliğimizde Yüksek Ticaret Mektebi'nde hukuk profesörüydü. Reşat Kaynar doksan yaşlarındaydı. üç dört sene evvel. Ben okudum. Bu yayınlanırsa Türkiye'nin tarihi yeni başta yazılmak lazım gelir. Yayınlanamaz dedi. Ya bir adam karısı hatırat yazmış. elli sene sonra yayınlanamıyor. Niye yayınlanamıyor? Kemalist'e sorun, neden korkuyorsun? Bu işte bir bit yeniği olduğunu anlamak için başka delile gerek var mı?
Karısının hatıratı Türkiye tarihi değişirmiş. Lan karı ne bilir bilse, bilse sarhoşluğunu bilir. Bir takım edepsizliklerini bilir. E sen adamı ilah yaptın ya. İlah yıkılacak. Korku bundandır. Ama korkunun ecele faydası yoktur. Her fani gibi onun hakkındaki gerçekler de ortaya çıkacaktır. Bizim böyle uyduruk şeylerle Mustafa Kemal tenkit etmemize ihtiyacımız yok. Sade hürriyete ihtiyacımız var. Yasak kalksın, fiili baskı kalksın, vesikalar kafidir onu doğru anlamak için. Uydurma bilgilere ihtiyacımız yok. Sadece harp tarihi vesikalarını Genelkurmay'ın elli ikide yayınlanmış harp tarihi vesikaları onun ne olduğunu ispata yeter. Şimdilik bu kadar söyleyeyim. Kısa bir sual daha sor. Suallere cevap verdik demeye değsin.